Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Erken Çocukluk Eğitimine Giriş ve Yaklaşımlar dersinin soru çözümüyle beraberiz. Haydi o zaman başlayalım. İlk sorumuzla beraberiz. Okuyalım öncelikle. Okul öncesi eğitimi daha çok devlet sistemi üzerine kurgulayan, eğitimin devletin çıkarlarına uygun bir yetiştirme tarzı olması gerektiğini savunan kuramcı hangisidir? Öncelikle sorunun hepsini okuyacağım. Ardından beraber yorumlayacağız. Siz ben sorunun hepsini okuduğumda cevaplandırmaya çalışın lütfen. Şimdi devlet deyince zaten burada bir anahtar kelime var değil mi? Devlet deyince kime gidecektik? Platon'a gidecektir. Çünkü Platon şöyle bahsediyor. Zaten Devlet diye bir kitabı var. Çocukları biz devletin çıkarlarına yönelik eğitmemiz gerekiyor ki ileride devlete ve topluma yararlı birer vatandaş olabilsinler. O yüzden buna vurgu olduğu için cevabımız Platon. Peki diğerleri neler söylüyor? Hemen onlara bakalım. Comenius deyince aklıma tabii metot geldi. Tabii metodunu söyleyebiliriz. Orbis Pictus ilk resimli çocuk kitabını yazmıştı. Doğa önemliydi. Cicero deyince bizim için önemli olan bir kavram bellek kültürü vardı. Bellek kültürü her toplum gelenek, görenek ve yaşayışlarını bir sonraki nesle zihinlerinde tutarak aktarır. Bundan bahsediyor bellek kültüründe. Fenelon kızların eğitimi deyince Fenelon'a gidecektik. Rousseau ise çocuğu özgür bırakmalıyız. Özgür bırakırsak çocuk doğuştan iyi olma halini sürdürebilecektir demiştir. Devam edelim diğer soruyla. Görüşleri bu şekilde ifade edilen kuramcı ve etkili olduğu yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Kuramcıyı ve yaklaşım soruluyor. Öğretmenler aynı zamanda okulun yöneticisi olmalıdır. Kim? Öğretmenler. Öğretmenler aynı zamanda müzisyen, ressam ve sanatçı liderdir. Öğretmenler çocuklara gerçek yaşam becerileri kazandırmalıdır. Gerçek yaşam becerileri. Buyurun, soru sizde. Evet arkadaşlar, okulun yöneticisi olmadığı, öğretmenlerin okulun yöneticisi olduğu, öğretmenlerin pek çok aşamadan geçtiği ve birçok alanda başarılı ve yetenekli olmasını gerektirdiği, gerçek yaşam becerileri kazandırım, ekmek pişirme saatleri vardı hatta onlarda, olan yaklaşım kimdi? Waldorf'tu. Hemen bakalım, zaten var. Kurucusu kimdi? Rudolf Steiner'dı.
Bu bilgiler bize Waldorf eğitimine götürüyor. Çünkü okulda bir yönetici yok. Öğretmenler tarafından yönetiliyor. Öğretmen çok iyi resim yapabilmeli, çok iyi bir müzisyen olmalı veya sanat ruhu gelişmiş kişiler, lider ruhlu insanlar olması gerekiyor. Herkes Waldorf eğitmeni olamaz ve bunun için bir yetenek gerekiyor aslında. Ve dediğim gibi ekmek yapma saatleri oluyor. Gerçek yaşamla ilgili faaliyetlerin yürütüldüğü bir okuldur Waldorf. Kim kurmuştu? Rudolf Steiner'dı. Peki diğerlerine kısa kısa bakalım. Malaguzzi, Reggio Emilia İtalya'da Villa Sella köyünde oluşturulmuştu değil mi? Ve ne diyordu Malaguzzi? Ben de daha yeni bir öğretmenim, yeni bir öğretmen olan Malaguzzi. Onlarla beraber öğreneceğim. Öğrendiğim her şeyi de onlara aktaracağım vardı. Hangi kavramlar vardı? Çocuğun yüz dili vardı. Çocuk 100 farklı şekilde kendini ifade edebilir demişti. Çocuk imajı kavramı vardı. Ateljeristalar vardı, sanat öğretmenleri. Onun dışında Piazza ortak alanları vardı. Tüm sınıfların açıldığı bir yerdir. Ve özellikle Reggio Emilia yaklaşımında sanata bir vurgu vardır. Aynalar onlar için oldukça önemlidir. John Dewey'in yapılandırmacı felsefesi, çocuk bir şekilde pasif oturan ve bilgiyi alan kişiler değil. Çocuklar aktif, keşfeden, öğrenen, önceki bilgiyle yeni bilgiyi harmanlayan bireyler olmalıdır. Yapılandırmacılık felsefesi bundan bahsediyor. Maria Montessori İtalya'nın ilk kadın doktorudur ve özellikle ilk başta zihin engelli çocuklar için bir okul açmıştır. Ama bu okulu daha sonra normal çocuklar için çevirmiş ve dönüştürmüştür. Montessori'ye ait materyaller bulunmaktadır. Bu materyallerde hata kontrolü vardır. Her sınıfta bir materyal vardır ve o materyalleri çocuklar sıra sıra bir şekilde kullanırlar. Montessori için söyleyebileceklerimiz, aklıma gelenler şimdilik bunlar. Ve Vygotsky için işbirliği kavramı önemlidir. İşbirliği de ne demek istiyor aslında? Burada bir yetişkin yardımı ile çocuğun o beceriyi kazanabilmesine diyebiliriz. Diğer sorumuza geçtiğimiz zaman yukarıda verilen durumlardan hangisi 2013 okul öncesi eğitim programının amaçları arasında yer alır? Evet, 4 amacımız vardı, öyle değil mi? Hatta çıkmış bir sınav sorusuydu. Bakalım. Çocukların beden, zihin, duygu gelişimini ve iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak, çocukları hayata hazırlamak, şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetiştirme ortamı yaratmak, çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. Arkadaşlar baştan başlayalım.
Çocukların beden, zihin ve duygu gelişimlerini ve iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak. Evet, bu bizim amaçlarımızdan bir tanesi. Bu tamamıyla ezber, bunu ezberleyeceksiniz. Çocukları hayata hazırlamak, düşünelim. Aslında kulağa çok hoş geliyor. Evet, bu bizim amacımız olabilir ama değil. 4 amacımız vardı. Biz çocukları hayata değil de amaç olarak ilkokula hazırlıyoruz. İlkokulu hazırlamak bizim amacımız. Eğer bu sorunun ikinci öncülü ilkokulu hazırlamak olsaydı evet biz bunu da alabilirdik. Şimdi bir tanesi var. Bir var. Bir olmayanlar var mı? Yok. İki yok. İki o zaman olanları eledik. İki olanları eledik. Sınavda yaparken de bu şekilde yaparsanız daha rahat olacaktır. Bazen bilmediğiniz soru bile bu yöntemle bildiğiniz soruya dönüşebiliyor. Üçüncü öncülümüz şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetiştirme ortamı yaratmak. Evet, bu da bizim amacımız. Ve Türkçeyi doğru ve güzel konuşmasını sağlamak. Evet, bu da bizim amacımız. O zaman 1, 3 ve 4 arasında o zaman cevabımız Ceyhan diyoruz ve ilerliyoruz. Çevrenin üçüncü öğretmen olarak kabul edildiği ve tüm okulun bir öğrenme ortamı olarak kullanıldığı yaklaşım hangisidir? Çevrenin üçüncü öğretmen olduğu bu çok kolay bir soru olmuş. Zaten bunu direkt söylemişsinizdir. Hangisi arkadaşlar çevrenin üçüncü öğretmen olduğu yaklaşımı? Reggio Emilia yaklaşımı, öyle değil mi? Zaten diğerlerinin Montessori'den bahsettik. Bank Street gelişimsel etkileşimsel yaklaşım Michel tarafından kurulmuştur. Waldorf Rudolf Steiner tarafından kurulmuştur. Az önce biraz bahsettik. HighScope deyince de aklıma planla, yap, değerlendir rutinleri gelmektedir. Bizim 2013 programımızı en fazla ilham aldığı yaklaşım HighScope yaklaşımıdır. İlk anaokulunu açan çocuğun bütünlüğü önemlidir. Dil ve oyun çocuğun gelişiminde çok önemlidir. Görüşünü savunan kuramcı hangisidir? Bir kere zaten soru buradan çıktı. İlk anaokulunu açan okul öncesi eğitimin babası kimdi? Hatta geçen sene bunu sordular. Tabii ki de Froebel'dir. Froebel nerede? İşaretledik. Oyun ve dil Froebel'in eğitiminde oldukça önemli olduğunu bahsettiği kavramlardan iki tanesi. Montessori'den bahsettik, Dewey'den bahsettik. Piaget deyince aklımıza ne geliyor? Piaget gelişim dönemlerini ayırmıştı değil mi? Biz gelişim derslerinde bunları daha detaylı işleyeceğiz ama yine de bir değinelim. İlk önce duyu motor dönemi vardı. 0-2 yaşlık dönemde. Ardından işlem öncesi dönem geliyor.
Bu dönem bizim için önemli olan bir dönem çünkü okul öncesi çocuğun olduğu dönem 2-7 yaş. Bu dönemde çocuk daha fazla <clears throat> birçok beceri var aslında. Korunumu kazanamıyor ve birçok beceri aslında kazanamamış durumda. Kazanamadığı o korunum ve birçok beceriyi nerede kazanıyor? Somut işlemler döneminde 7-11 yaşta kazanıyor ve ardından daha soyut düşündüğü, bir yetişkin gibi düşündüğü 11 yaş ve sonrasındaki dönem olan soyut işlemler dönemine giriyor. Gelişime tekrar bahsedeceğiz. Sadece sorularda ufak ufak anlatmak istedim. Rousseau'dan da bahsettik. Çocuk özgür olmalıdır. Doğa eğitimde oldukça önemlidir diyordu. Şimdi geldik diğer sorumuza hız kesmeden. Eylül ayı sonu itibariyle 57-68 aylık çocukların eğitimi amacıyla örgün eğitim ve hayat boyu öğrenme kurumları bünyesinde açılan sınıflar aşağıdakilerden hangisinin örnekleri? Bu da tamamıyla bir bilgi sorusu. 57-68 aylık biz bu konuyu anlatmıştık ve ne demiştik? Eğer böyle bir şey varsa ve büyük sınıflar varsa birinci sınıf, ikinci sınıf gibi düşünün dedik. 57-68 aylığı gördüğümüz zaman ana sınıfı diyeceğiz arkadaşlar. Daha küçük yaş grubu kreşler, 3-6 yaş grubu anaokulu ve uygulama ana sınıfı, uygulama sınıfı, ana sınıfı değil pardon, gündüz bakım evleri de Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlardandır arkadaşlar. Yukarıda okul öncesi eğitime katkıları verilen eğitimci aşağıdakilerden hangisidir? Eğitimci arayacağız bakalım. Müzikle eğitimi ilk defa uygulamıştır. Kuğuların Şarkısı kitabında resmi eğitimi eleştirmiştir. Çocuklarını gözlemleyerek ilk bilimsel kayıtları tutmuştur. Şimdi 3 tane öncül verdi. Belki ikisini bilmiyorsunuzdur ya da birini bilmiyorsunuzdur. Bir tane bilseniz bile oradan çıkarabilirsiniz. Mesela burada daha çok duyulmuş olan Kuğuların Şarkısı. Oradan direkt çekebilirsiniz. Kimdi Kuğuların Şarkısı kitabını yazan? Tabii ki de Pestalozzi'dir. Aynı zamanda müzik eğitimini ilk defa uygulamış ve çocuklarını gözlemleyerek ilk bilimsel kayıtları tutan kişidir. John Locke boş levha kavramı vardır. Tabula rasa. Diğerlerinden bahsettik. Owen içinde söyleyebileceklerimiz İngiltere'de bir okul açmıştır. Yukarıda verilen okul öncesi eğitim anlayışı ya da ilkeleri okul öncesi eğitim yaklaşımlarından hangisinin temel vurgularıdır? Çevre üçüncü öğretmendir. Aynı soruyu tekrar yazmış olmam. Öğretmen bir araştırmacı, ortak ve rehberdir. Dokümantasyon bir iletişim aracıdır. Aile bir ortak olarak algılanır. Zaten bu soruyu çözmüştük. Çevre üçüncü öğretmen deyince direkt Reggio Emilia'ya gidebiliriz. Ama dokümantasyon önemlidir. Bu da destek verebiliriz. Buna da söyleyebiliriz. Diğer kuramcılardan zaten biraz biraz bahsettik.
Şimdi yukarıdaki düşünceleri savunan erken çocukluk eğitimi düşünürü hangisi? Bakalım bu sefer kim? Çocukların zihinlerinin boş levha olduğunu savunarak, söyledik zaten. Boş bir zihne sahip bla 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 böyle geçer. Zaten boş levhayı görünce direkt kime gideceksiniz? John Locke'a gideceksiniz. O yüzden bazen anahtar kavram iyi olabilir ama tamamıyla değil. Yani konuyu bilip aslında özümseyip tarihine hakim olduğumuzda anahtar kavramlar bize bazen soru çözdürebiliyor. Ama anahtar kavramlara tamamen güvenmemek gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi eğitim eğitimin temel ilkelerinden biri değildir? Çocukların gereksinimlerine ve bireysel farklılıklarına uygunluk. Evet. Demokratik eğitim anlayışına uygun eğitim ortamları hazırlamak. Çocuklara öz denetim kazandırmak. Çocukları yetenekleri doğrultusunda bir mesleğe hazırlamak. Mesleğe hazırlamak. Lisede miyiz biz ya? Nasıl mesleği hazırlamak? Evet, yeteneklerini keşfetmelerine olanak sağlayabiliriz ama hadi canım benim sen şimdi kuaför olacaksın, gel şunun saçını yap diyemeyiz. Mesleği hazırlama durumu yok. Eğitim sürecinde çocuğun ve ailenin etkin katılımı sağlamak. Evet, bu da bizim için temel ilkelerden bir tanesi. Ve bitti. Arkadaşlar biraz daha soru çözelim mi? Ne dersiniz? Sorularım var elimde daha. Bunlar biraz daha kolay sorular. Bir tık daha zor, orta düzey sorularla aslında karşınıza çıkmak istiyorum. Eğer isterseniz yorum olarak söyleyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.